Merhaba, 7. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi Türk Tarihinde Yolculuk ünitesinin Yükselme Dönemi Padişahları konu anlatım videosuyla birlikteyiz. Bu videoda sırasıyla Yükselme Dönemi padişahlarını ve yaptıkları çalışmaları, savaşları anlatıyorum. Kanalıma abone olarak ve bildirimlerini açarak yeni videolardan haberdar olabilirsin. Evet, şimdi konumuzu anlatmaya başlayabiliriz. Yükselme dönemi 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'le başlar. Fatih'ten sonra sırayla oğlu 2. Bayezid, sonra oğlu 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim, sonra oğlu Kanuni Sultan Süleyman ve son olarak da oğlu 2. Selim yani Sarı Selim tahta çıkmıştır. Evet, yükselme döneminin hükümdarları bunlar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet döneminin önemli olaylarına bakalım. Önce Anadolu'daki gelişmeler. Fatih Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için beylikler üzerine fetihler yapmıştır. Kendini Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gören ve Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olan Karamanoğulları Beyliği'nin büyük bir bölümü Fatih tarafından Osmanlı'ya bağlanmıştır. Bir de Doğu Anadolu bölgesini tehdit eden bir devlet var. Bu devletin adı Akkoyunlu Devleti. Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan ile Otlukbeli Savaşı yapılmış ve Osmanlı kazanmıştır. Böylece Doğu Anadolu'nun güvenliği de sağlanmış oldu. Fatih Balkanlarda da fetihler yaptı. Gördüğün gibi Balkanlarda Eflak ki şu an Romanya'dır, Sırbistan, Bosna, Arnavutluk, Mora gibi yerler Fatih tarafından fethedilmiştir. Karadeniz'de ise Cenevizlilerden Amasra ve Sinop alınmış. 1461 yılında Trabzon'daki Rum İmparatorluğu'na son verilmiş ve 1477'de Kırım alınarak artık Karadeniz etrafında başka bir devlet olmadığı için burası Türk Gölü haline gelmiştir. Yani Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren gelişme en son Kırım'ın alınmasıdır. Ege ve Akdeniz'de ise Taşoz, Semadirek, Limni, Midilli, Gökçeada ve Eğriboz adalarını almıştır. Bir de İtalya seferine çıkan Fatih Otranto'ya ulaşmış ve burayı da ele geçirmiştir. Yükselme döneminin diğer hükümdarı Fatih'in oğlu II. Beyazıt'tır. Beyazıt döneminin en önemli olayı kardeşi Cem Sultan ile yaşadığı taht mücadelesidir. Fatih'in ölüm haberini alan kardeşlerden Amasya sancağında olan II. Beyazıt, Konya sancağında bulunan Cem Sultan'dan daha önce İstanbul'a varır ve tahta çıkar. Cem Sultan ise abisinin hükümdarlığını tanımaz ve isyan eder. Taht mücadelesini kaybeden Cem Sultan'ın önce Mısır'daki Memlük Devleti'ne, Sonra Anadolu'daki Karamanoğullarına, bir süre sonra da Akdeniz'deki Rodos şövalyelerine ve Papa'ya sığınması Cem Sultan olayının iç sorunken dış sorun olmasına neden olmuştur. Çünkü Cem Sultan'ı teslim etmeyen bu devletlerle Osmanlı arası açılmış, ilişkileri bozulmuştur. Sonuç olarak Cem Sultan, Papa'nın Hristiyan ol ve Haçlı ordusunun başına geç teklifini reddetmesi nedeniyle Papa tarafından da öldürülmüştür. Evet, dediğim gibi II. Beyazıt döneminin en önemli olayı Cem Sultan olayıydı. Şimdi de 2. Beyazıt'ın oğlu Yavuz Sultan Selim dönemine bakalım. Önce Yavuz döneminin haritasını göstereyim. Gördüğün gibi Yavuz Sultan Selim devletin sınırlarını doğu ve güney yönünde genişletmiştir. Fetihlere geleceğim ama önemli olaylardan biri de şehzadeler sorununu çözmesidir. Tahta çıktıktan sonra abileri Ahmet ve Korkut'un tahtı ele geçirmelerini engellemek için dedesi Fatih'in kanuna dayanarak, ki kardeş kardeşi öldürebilir diyordu, kardeşlerini etkisiz hale getirmiştir. Böylece Cem Sultan'ın olayına benzer bir olayın yaşanmasını da engellemiştir. Şimdi fetihlere bakalım. Çaldıran Savaşı'nda Safavi Devleti hükümdarı Şah İsmail'i yenerek Doğu Anadolu'nun güvenliğini sağladı. Sonra Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları Beyliği'ni Osmanlı'ya bağlayarak Anadolu Türk siyasi birliğini kesin olarak sağlamıştır. Yani artık Anadolu'da Osmanlı'ya bağlanmamış bir beylik kalmadı. Son olarak da Mısır'daki İslam'ın ve bütün Müslümanların dini liderliğini yapan Memlük Devleti'ne sefer düzenlemiş, Mercidabık ve Ridaniye savaşlarını kazanarak Memlüklere son vermiş ve Osmanlı topraklarını Afrika kıtasına kadar genişletmiştir. Mısır seferinin ekonomik ve dini sonuçları önemlidir. Ekonomik sonucu Mısır'dan geçen bir ticaret yolunun Osmanlı hakimiyetine girmesidir. Bu yol baharat yoludur. Yani baharat yolunun denetimi Osmanlı'ya geçmiştir. Dini sonucu ise artık tüm dünya Müslümanlarının dini lideri yani halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Yani halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Padişahlığının yanında halife unvanını kullanan ilk hükümdar Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz Sultan Selim 8 yıllık saltanat süresinde Osmanlı topraklarını yaklaşık 3 kat büyütmeyi başarmış ve oğlu Kanuni'ye zengin bir devlet bırakmıştır. Kanuni Sultan Süleyman 46 yılla en uzun süre tahta kalan padişahtır. Adaleti ve yaptığı kanunlar sayesinde Kanuni unvanını almıştır. Bu da Kanuni döneminin haritası. Gördüğün gibi Osmanlı hem Asya'da hem Avrupa'da hem de Afrika'da toprağı olan güçlü bir imparatorluk haline gelmiş. Şimdi de Kanuni döneminin önemli olaylarına bakalım. Kanuni döneminin önemli olaylarından biri o dönemde Macar toprağı olan Belgrad'ın fethidir. Çünkü Macarlar her fırsatta Osmanlı toprağına saldırmış, Balkanlardaki milletleri Osmanlı'ya karşı kışkırtmış ve ödemesi gereken vergileri de vermemişler. Sonuçta da Belgrad alınarak Osmanlı'nın Avrupa'ya yapacağı fetihler kolaylaşmış. Diğer bir gelişme ise tarihin en kısa süren meydan savaşı olan Mohaç Meydan Savaşı'nın kazanılmasıdır. Bu internet haberine göre 2 saat gibi kısa süre içerisinde Macar ordusu krallarıyla beraber yok edilmiş. Artık Macaristan diye bir devlet kalmamış. Son olarak da Kanuni dönemiyle ilgili 1. Viyana kuşatmasından bahsedeyim. Nedeni Avusturya'nın Osmanlı toprağı olan Macaristan'a saldırmasıdır. Bunun üzerine Kanuni etrafı surlarla çevrili olan Viyana'yı kuşattı ama kış mevsiminin yaklaşması, ağır topların getirilmeyişi, erzak yetersizliği nedenleriyle kuşatma başarılı olmamıştır. Evet, böylece yükselme dönemi padişahları konusunu da bitirdik. Sen düzenli tekrarlar yapıp testler çözersen konuları unutmayacaksın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.